Senden bir rica edeyim bak. Ee, arkadaşım sadece kendi mikrofonu kendi başına tutuyor. Gerek yok. Ondan mikrofona, o da bu şekilde. Kaptan Eda Erdem.
Abi yapacağım bir şey yok. Dört muhabir en fazla dediler ama.
Arkadaşlar. Hocam çekebilir misin? Görüntü alamıyorlar.
Kalkıyor muyuz şimdi?
Yavaş yavaş başlayacak. Ben hemen sözü arkadaşlar, mikrofon arkadaşlar.
Efendim filenin filenin sultanlarını karşıladık. Ülkece çok mutluyuz. İstanbul olarak çok mutluyuz. Başta federasyon başkanımız olmak üzere hocalarımıza, her bir oyuncumuza ülkemize bu gururu yaşattıkları için tek tek teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar, iyi ki İstanbul'dalar. Teşekkür ediyoruz.
Bu güzelliği bize yaşatan Filenin Sultanları belki de dünyada örneği olmayan bir yılda üç turnuvada üç şampiyonluk elde etti. Bu ülke için çok önemli bir gurur. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Uzun bir maratondu. dört aydır evlerinden, memleketinden gurbette mücadele ettiler. Ama yılmadılar. Son topa kadar mücadele ettiler. Ülkenin gururu oldular. Ee, bu yolun başındayız. Ee, artık hedefimiz olimpiyata gitmek diye ama olimpiyata gittik. Artık hedefimiz olimpiyatta madalya almak. Biz artık olimpiyatta madalya istiyoruz. Bu da Türk spor tarihinde bir ilk olacak inşallah. Bunu da başaracak güçteyiz.
It was a good summer. We are really happy. We arrived where we wanted to arrive. We catch a great uh, Olympic qualification. We wanted a perfect summer. And I'm so, like I told you so many times, proud of this team, proud of this girl. We did an amazing job. Now we have a few days to rest, but we are really, really happy.
Ee, Bu güzel yaz için gerçekten çok mutluyum. Ee, olimpiyat elemelerinde geçtikten sonra hedefimize ulaştık. Gerçekten harika bir yaz oluyor bizim için. Hep söylüyorum, bir daha söylemek istiyorum. Bu takımla, bu oyuncularla, bu ekiple gurur duyuyorum. Ee, ama gerçekten çok yorgunuz, çok az bir dinlenme süremiz var ama şu an gerçekten söyleyebileceğim tek şey çok mutlu olduğumuz. Teşekkür ediyoruz.
Bu yazın e, üçüncü ve en önemli turnuvası olan e, olimpiyat elemeleri sonrasında tekrar bir arada, bir aradayız. E, hedeflerimize ulaşmış durumdayız. Çok mutlu ve huzurluyuz. Aslında bu takım olarak değil de ülke, ülke olarak hepimizin onur duyduğu e, başarılar oldu. Takım arkadaşlarıma, teknik ekibe ve federasyonumuza çok teşekkür ediyorum. Bu yazı unutulmaz kıldı her bir birey bu takımda. Çok mutluyuz. Ee, bundan sonra artık hedefleri daha yukarıya çıkarıyoruz. Çok güzel bir yaz sezonu geçirdik. Önümüzdeki yazı da dört gözle sabırsızlıkla bekliyoruz. Artık hedef çok daha yüksek. Olimpiyatlarda madalyanın rengini konuşmak istiyoruz. Ee, son sözü de takım arkadaşlarıma vermek istiyorum. Bu yaz gerçekten inanılmaz bir mücadele gösterdik. Aslında bu takımın başarısı beraber sahada e, sıkı çalışmanın azmi ve disiplinin sonucuyla ortaya çıktı. E, hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu unutulmaz anılarla e, çalışırken inanılmaz keyif aldım. Çok teşekkürler.
Harika bir ortam var burada. Herkese tekrar çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü kez bunu yaşıyoruz bu sene, bu yaz. Ee, yazın başından beri çok büyük emekler verdik. Bu kadar sevgiyi görmek gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Diyebileceğim tek şey, çok gurur duyuyorum bu takımla. Kendimle çok gurur duyuyorum. Bu takımın her bir bireyiyle çok gurur duyuyorum. Herkese destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu takım her şeyin en iyisini hak ediyor diyebilirim.
E, çok gururluyuz gerçekten, rüya gibi bir yazdı. Biz bunu gerçeğe dönüştürdük. Enerjimiz, inancımız, çalışmamız, azmimiz ilk başından beri, e, V N L'e başladığımız günden beri aslında bu e, başarının sinyallerini veriyorduk. E, bizim de inandığımız gibi, tüm milletimizin, halkımızın bize inandığı gibi e, üç kupayı da bütün hedeflerimizle ülkemize döndüğümüz için çok mutluyuz. Hedef Tokyo, Paris, iki bin yirmi dört Paris artık. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Başarılar.
Altın yaz diyebiliriz. Çok güzel. Bütün turnuvalardan başarıyla ayrıldık. Altın madalyayla, kupayla ayrıldık. Çok mutluyuz. Bizi destekleyen, bizimle beraber hop oturup hop kalkan tüm Türk halkına çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Liva,
Gerçekten mükemmel yaz diye buna denir. Hepimiz çok mutluyuz. Çok alnımızın akıyla bitirdiğimiz bir sezon oldu. Ee, daha güzel başarılara inşallah. Olimpiyatta bir madalyayla dönmek neden olmasın. Artık çıtayı çok yükselttik. Bence bunu da borçluyuz Türkiye'ye. Aldığımız o madalyalar her şeye değer. İster mağlup ol ister olma. Çok büyük bir istikrar gerçekten. Ama o altın madalyanın sıcaklığı bambaşka.